Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Car Parking'de bütün modları denedim. Ee, on dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, kan-, e, videomuza başladık. E, şöyle Ferrari, Ferrari, Ferrari ile, e, şey yapacağız bugün. E, oynayacağız. Bakalım neler olacak. Biraz da oyunun sesini açtım. Kaç aydır, belki yıllardır, yıllar demeyelim de hep, e, sesi kısık oynuyorduk. Biraz da sesi açık oynayak ya. Direkt yamulttum yani arabayı. Şöyle bir kardeşim bak, üstüme atlama. Şöyle bir basalım arkadaşlar. Ee, siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Siz nasılsınız? Beni soracaksanız o soracaklar ben iyiyim böyle. İç güç devam. Ee, o zaman hiç vakit kaybetmeden vid-, e, şeye geçelim. Sıradaki modumuza geçelim. Evet, evet arkadaşlar. E, sıradaki modumuz otoyol modu. Şöyle bir gidelim gitmesine de. Buranın çıkışı nerede diye soracaktım. Buldum. Ee, şöyle bir basalım. Bakalım Ferrari neler yapıyor bize. Ee, şöyle bir gidelim. Supra'nın da yanından geçtik. Şöyle bir güzel makas. Ee, bir mod bulmaya çalışıyordum da olmadı ya. Dur bulacağım. Heh. Allah tabela. Şöyle bir gidelim.
Her neyse arkadaşlar, sıradaki modumuza geçelim. Şöyle bir ses duyuyorum. Evet arkadaşlar, e, sıradaki modumuz çöl modu. Şöyle bir yolumuza bakalım. Bu modu gerçekten çok seviyorum ya. E, ikinci olabilir bak. Birinci tabii ki. Dağ modu da ne yaptım lan ben? Neyse arkadaşlar, sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, sıradaki modumuz dağ modu. Benim en çok sevdiğim modlardan biri. Dağa mı çıksa? Neyse ya, normal gidelim. Daha daha şeyde çıkarız. Ee, böyle yüksüyor aslında. Zaten offroad yapacağız yani. Ve araba kayıyor. Sıkıntı yok ama. Sıkıntı yok kardeşim, biz buradayız. Allah! Yok gene ya. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, sıradaki modumuza geçelim. Ee, evet arkadaşlar. E, bu modda da e, bu yerde başlattım. Bu e, bu modu oynamayacağım. Çünkü bu yere sevmiyorum. E, o zaman sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki modumuz e, şehir iki modu. Şöyle bir basalım. Hadi lan makasla bir gireyim. Helal. Çok güzel bir makasa girdik bak. Yürüyücü de güzel olduk. Allah, sorun yok. Şöyle bir el freni hafiften çizeyim diyecektim de. Olmadı be. Olmadı be. Böyle olmadı. Şöyle bir gidelim.
Hop, güzel hareketti bu arada. Ve vurduk arkadaşlar. O zaman sıradaki modumuza geçelim. E, e, evet arkadaşlar, şimdiden e, offroad modundayız da milyonluk arabayı nerelere soktuk be. Bir de daha yeni katmıştım. Neyse arkadaşlar, video için değer ya. Sizler için değer. Ee, siz de bu arada videoyu beğen, beğenirseniz, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şöyle bir gidelim arkadaşlar da nereye gittik? Neyse arkadaşlar, o zaman bitişimize geçelim. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve bir dahaki videoya, videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.